Çocuklar, bugün deste ve düzineyi öğrendik. Sizlere farklı sayılarda varlıklar verdim. Verdiğim bu varlıkları kaç deste oluyor o şekilde ayırmanızı istiyorum. Destelerini ayırmanızı bekliyorum sizlerden. Başlayın. Alper, kaç tane varlığınız var? Saydınız. 60. Enes, destelerini ayırmak için ne yapacaksın?
Onlar sayacağım. Çünkü bir deste 10 tane.
Aferin. Devam et.
10 tane.
Ayırdınız mı?
Evet.
Kaç deste çıktı 55 taneden?
5 deste çıktı. 5 birlik çıktı.
O 5 tane birlik deste olur mu?
Olmaz.
Çünkü 10 tane değil. Aferin. Yağmur. Bir ağaçta 38 tane kuş bulunmaktadır. Kuşlardan 2 tanesi uçtu. Geriye kalan kuşların sayısı kaç tane düzineye eşit olur? Bunu yapmanı istiyorum.
Kuşlardan 2 tanesi uçar. Geriye kalan sayı 36. Şimdi bir düzine 12 tane varlığa eşit olduğu için 12'şer 12'şer ayıracağım. Bir düzine, iki düzine ve üç düzine. Öğretmenim, 3 düzineye eşittir.
Aferin kızım.